Değerli izleyenler merhaba. Yeni bir Güne Yansıyanlar programında Manavgat Gerçek Gazetesi imtiyaz sahibi ve başyazarı Sayın Recep Memili ile karşınızdayız. Programımıza başlamadan önce Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş sekizinci kuruluş yıl dönümünü Gezgin Adam Dergisi T V ailesi adına tebrik etmek istiyorum. Recep Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum. İyi yayınlar diliyor. Ben de temenninize eşlik ederek Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş sekizinci kuruluş yıl dönümünü canı gönülden kutluyorum.
Recep Bey, dün listeler açıklandı <clears throat> ve e, listelerle beraber kiminde tatlı bir mutluluk, kiminde ise huzursuzluk baş gösterdi.
Evet.
Genel anlamda İYİ Parti'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Antalya listeleri hakkında ne söylersiniz?
Söyleyeceğim tek kelime var. Sermaye teşkilatları yendi listelerde.
Peki AK Parti, M H P listeleri için genel yorumunuz?
Hiç fark etmez. Yıllar, aylardır bu programda şunu söylüyoruz. Türkiye'de siyasi partiler dönüştürülmek isteniyor ki birçoğu dönüştürüldü.
Hı
Nereye doğru savruluyor? Sermayeye, ekonomiye, emperyal, Amerikan emperyalizmine doğru.
hı.
Çünkü bu ülkede gözü olanların henüz bu ülkeden alabilecekleri kaynaklar o kadar çok fazla ki.
Hı hı. Evet.
O yüzden bütün siyasi partilere kollarını ahpat, ahtapot gibi uzatmışlar. Her listelere, her listelere hükmediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İstedikleri yöneticileri, kimi vekil yapmak istiyorlarsa seçilmişleri getiriyorlar, o listelere koyuyorlar.
Yani genel anlamda listelerin hiçbiri halkın aslında beklentisini yansıtmadı mı diyoruz?
Kesinlikle gerçek yurtseverlerin, gerçek Atatürkçülerin, gerçek vatanseverlerin, örgütlerden yetişen, örgütün tozunu yutmuş, örgütün e, gençlik kollarında çalışmış, belirli aşamalara gelmiş, bu örgüt için varını yoğunu hayatını ortaya koymuş insanların hiçbirinin listelerde yer almadığını, en azından seçilebilecek bir sırada yer almadığını görmek gerçekten üzücü.
Hı hı. Evet. İsterseniz Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden başlayalım.
Evet.
Geçen haftaki programımızda siz aday adaylarını değerlendirirken orada e, listelerde şu anda birinci sırada yer alan Sururi Bey'den bahsetmiştiniz.
Evet.
Kendisinin Manavgat'ta karşılığının olmadığından, hatta ilçe örgütlenmesine bile hiç uğramadığını, sokağa çıksa kimsenin onu tanıyamayacağından bahsetmiştiniz. Ve e, aslında bir siyasetçide hangi vasıfların olmaması gerektiğini Sururi Bey örneği üzerinden anlatmıştınız. Ama dün listeler <laughs> açıklandı ve bir baktık ki sizin eleştirdiğiniz, yerden yere vurduğunuz o Sururi Bey, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirmi sekizinci dönem milletvekili listelerinde birinci sıraya yerleştirildiğini gördük. Bu konu hakkında sıcağı sıcağına yorumlarınızı alalım.
Sururi Bey, e, öncelikle hayırlı olsun diyorum ama demin programın başında söylediğim gibi sermayenin teşkilatlarını yenmesine en güzel örneklerden biridir. Üç dünyasının nabzını tutar. Sururi Bey iki bin on birde de denemişti. Yani bundan tam on iki yıl önce de e, denemişti milletvekilliği için. Sayın Deniz Baykal önüne kesinlikle ket koydu. O günden beri partiye kızgındır. Parti binasına iddia ediyorum bilmez. Örgütsel bir çalışması yoktur. Ha belki bilemediğimiz bazı nedenler vardır. Seçim dönemlerinde belki bir araç yardımı yapmıştır. Belki partiye bağış yapmıştır. Oralarını bilemiyorum. Ama ben bir basın mensubu ve kendisini de çok yakından tanımama rağmen ben Sururi Bey'i on üç yıldır daha görmedim. Bir kere partiye çıktığını görmedim. İlk defa geçenlerde Antalya'da aday aday tanıtım programında gördüm. Tamam, orada biz selamlaştık. Ben hiç ihtimal vermiyordum ama ne zaman ki Sayın Çetin Osman Budak adaylıktan çekildi ve bunu açıklamasında genel başkanın isteğiyle yaptığını söyledi. O zaman bir şimşek çaktı kafamda.
Genel Başkan niye Çetin Osman Budak'tan çekilmesini istedi?
Şu olabilir, seçim kazanıldıktan sonra mutlaka ki Çetin Osman Budak ekonomiyle ilgili bir alanda değerlendirilecektir diye düşünüyorum. Çünkü Çetin Osman Budak Antalya'nın iş dünyasının kontrol eden bir yapıya sahip. İlişkileri o yöndedir. Antalya'da Antalya sermayesinin başındaki isimdir.
Evet.
Şimdi bu görevi milletvekili olarak mecliste Sayın Sururi Çorabatur yapacak.
Yapacak. Recep Bey, hemen şunu da soralım. Yine e, iki hafta önceki e, kendi programınızda, Günün Yorumu programınızda Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirmiştiniz. Ve demiştiniz ki Mustafa Kemal Atatürk döneminden beri Cumhuriyet Halk Partisi Antalya'da bir bayan milletvekilini seçmedi, seçtirmedi. Listelere baktığımızda ise üçüncü sırada, yani kesin seçilebilecek bir yerde e, Cumhuriyet Halk Partisi Manavgat İlçe Başkanlığı'nı uzun yıllar yürüten Aliye Coşar ismini gördük. Bu noktada Cumhuriyet Halk Partisi e, sizce üstüne düşeni yaptı mı?
Bence bu konuda yaptı. Neden? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin birden e, onuncu sırasına kadar bir değerlendirme yaptığımız zaman e, gerçekten partisi için çalışan e, isimler içerisinde bir Aliye Coşar'ı görebiliyoruz.
Evet.
Cavit Arı'yı saymıyorum. Cavit Arı geçen dönem milletvekiliydi. Daha öncesinde de il başkanlığı yapmıştı Antalya'da. Ama şimdi e, Sayın Aliye Coşar yedi yıldır ilçe başkanlığı yapıyor. Onun öncesinde parti yönetim kurulu üyesiydi. Yaklaşık bir on senedir partisinin hukuki işlerini olsun, yönetim başkanlığını olsun birçok çalışmalarında e, görev almış. Yani parti örgütünün e, istediği bir aday olarak değerlendirebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok.
Evet.
Bizi asıl teselli eden ve Manavgat'ı gururlandıracak ve tarihteki yerini alacak olay şu. Demin de altını çizdiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi bin dokuz yüz otuz beş yılından beri, yani yaklaşık seksen sekiz yıldır Antalya'yı temsilen bir kadın vekili meclise göndermemiş.
Evet.
İşte şimdi o şansı yakaladı. Manavgatlı bir kadın vekil Antalya'yı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edecek.
Evet.
Bu, bu çok önemli. Manavgat siyasi tarihinde de yerini alacaktır. Evet.
O zaman listeyle ilgili başka bir soru daha sorayım.
Evet.
Şimdi malum Gelecek Partisi Antalya'da bir türlü istenileni veremedi. Aslında sadece Antalya'da değil, yani Türkiye'nin genelinde veremedi ama Antalya'da özellikle bir şey var.
Türkiye genelinde böyle.
Ee, mesela Manavgat'ta dahil olmak üzere pek çok ilçesinde e, teşkilatlanmayı başaramadı Gelecek Partisi. Halbuki Manavgat ve Antalya'nın diğer ilçelerinde Ahmet Davutoğlu'nun hemşerisi Konyalı'da çok fazla.
Konyalı.
Buna rağmen bir teşkilatlanma yapamadı. Teşkilatlanmasını Manavgat'ta, Antalya'da tamamlayamayan bir Gelecek Partisi'nden Cumhuriyet Halk Partisi'nin dördüncü sırasına Serap Özgud'un yerleştirilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiç iyi değerlendirmiyorum. Neden? Sizin de demin altını çizdiğiniz gibi Gelecek Partisi'nin Antalya'da il başkanlığı kağıt üzerinde faaliyetini sürdürürken ve Manavgat'ta Gelecek Partisi'nin bir teşkilatı olmamasına rağmen e, dördüncü sıraya bir ismini yazdırması e, bu C H P'lileri derinden yaralamıştır.
Evet.
Ha şunu e, söyleyelim. Bu ittifaklar içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi elli dokuz kontenjan verdi. DEVA'ya, Geleceğe ve Saadet Partisi'ne.
Evet.
Bu elli dokuz, elli dokuz kontenjan e, birçoğu seçilebilecek sıralara yerleştirdi. Ha seçilemeyecek sıralara, diğer şehirlere baktığımız zaman seçilemeyecek sıralarda da olduklarını da görüyoruz. Ama e, ne olursa olsun Antalya çok önemli bir bölgeydi. Bakın şurada açık ve net bir şey söyleyeceğim Ömer Bey. Bu öngörüdür sadece. Kimse darılmasın. Biz bugün sokakta dün bu listeler gündeme geldiğinden beri vatandaş bizi çeviriyor, soruyor. Özellikle C H P'liler söyledikleri ne var biliyor musunuz? Şunu söylüyorlar. Diyorlar ki evet, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı oyumuz Kemal Kılıçdaroğlu'na ama milletvekili seçimlerinde hala bir kararsızlıkları var. Yani bir C H P'nin oyları Türkiye İşçi Partisi'ne ya da Yeşil Sol Partisi'ne kayabilir. Ya da hiç bilmiyorsanız Muharrem İnce'ye kayabilir.
Yani şey mi, Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığındaki oy miktarı C H P'nin oy miktarının çok üstüne çıkacağı endişesi mi var?
Kesinlikle öyle de olacak gibi görünüyor. Çünkü bugün Sayın e, C H P'nin ilk üç sırasında bir itiraz yok.
Evet.
Partililer dersiniz.
Hı hı.
Ama ondan sonraki sıralama, özellikle aynı sıkıntı Saadet Partisi'nde de var. Siz İzmir'den Genel Başkan Yardımcısını getirir, Antalya listelerine koyarsanız, benim sevmediğim bir yemeği zorla bana yedirtmeye benzer bu.
Evet.
Yani Saadet Partisi'nin teşkilatlarına bakıyorum yıllardır. Akseki siyaseti burada devreye girdi.
Hı hı.
Girmesi gerekirdi.
Hı hı.
Ona bile güçleri yetmedi. Demek siyasetin nerelere doğru evrildiğini görme açısından. Ramazan Düzen Bey yıllardır bu işi e, yapan, Antalya'nın sevdiği, bizim Manavgat'ın Fersin, yani Akseki'nin Fersin köyünden, yani şu bugünkü adıyla Güçlüköy, oranın insanı, buranın çocuğu.
Hı hı.
Ama onun gibi bir insan yıllardır partiye emek vermesine rağmen bir çırpıda üstü silinip de İzmir'den bir adamı getirip bu listeye koyarsanız ister istemez insan bir tepki duyar. Belki o anki sinirlilik anında ben oy vermeyeceğim buna diyebilir ama süreç içerisinde yumuşarsa, çünkü şu alışkanlık vardır. Ne olursa olsun insan o kabine girdiği zaman gönül verdiği partisine oy vermek ister. Ama bu liste daha çok su götürür. Özellikle seçimlerden sonra çok büyük boyutta bunların tartışmalarının ve analizlerin yapılacağı görülüyor Sayın Kaçmaz.
Evet. Şimdi C H P'den çıkalım, İYİ Parti'ye girelim isterseniz.
Evet.
Ee, şimdi orada Antalya birinci sıra adayı e, merkeze ait Sayın e, Uğur Poyraz gösterilmiş.
Uğur Poyraz Bey, evet.
İki numara Manavgat siyasetini yakından tanıdığı Aykut Kaya. Üçüncü sırada <clears throat> e, ülkücü siyasetin iyi tanıdığı Ali Adnan Bey.
Ali Adnan Kaya, evet.
E, dördüncü sırada ise enteresan bir isim Ayşen Kurt.
Evet, hiç beklenmiyordu listeye girdi.
Evet, Manavgatlıların tanıdığı bir şahsiyet ama Antalyalıların pek de tanındığını, tanıdığını söyleyemeyiz. Hatta bir ara Ayşen Kurt'un ismi e, Emel Özden'le e, çok anılmıştı. Onunla rekabet halinde olduğu şeklinde yazılmıştı, çizilmişti. Sonra Emel Özden İYİ Parti'nin istifa etti, AK Parti'ye katıldı. Ve Ayşen Kurt temayül yoklamalarında da ciddi anlamda bir oy olarak herhalde onun etkisiyle dördüncü sırada yer buldu. Yani bu seçilebilir bir yer aslında. Yani İYİ Parti iyi çalışırsa eğer Antalya'da dördüncü milletvekili alabilir.
Ya, kesinlikle alabilir.
Ne düşünüyorsunuz Ayşen Kurt ismi hakkında?
Sadece Ayşen Kurt için değil. Ben programlara da Bazen gündeme geldiği zaman bunu söyledim.
Hı hı.
İyi Parti'nin burada tek bir sahibi var dedim, Aykut Kaya dedim.
Evet.
Ayşen Kurt da aynı dediğiniz gibi Emel Özden Hanım e, İyi Parti'ye üye olduğu zaman Ayşen Kurt da İyi Parti'ye üye falan değildi. Çünkü Ayşen Kurt bundan önceki seçimlerde e, AK Parti milletvekili adayı adayıydı.
Hı hı.
Ama Emel Özden'in önünü kesmek için Ayşen Kurt'u e, partiye monte ettiler. Turizmci iş kadını, turizmci iş kadını diye.
Evet.
E, Ayşen Kurt da bu süreçte e, geldiği yerin hakkını verdi, onu da söyleyelim. Şimdi paranız olunca her yere çok rahat ulaşabiliyorsunuz.
Evet.
Temayül yoklamasında da e, bu böyledir. Bakın birçok partinin ilçe teşkilatları elektriğini, suyunu, kirasını ödemek için büyük sıkıntılar çekiyor. Sadece rahmetli Bülent Ecevit iş adamlarına ve sermayeye teslim olmasın diye örgütler parti binalarının kiralarını, elektrik, suyunu partinin <clears throat> bütçesinden ödüyordu. D S P döneminde bu, bu böyleydi, Demokratik Sol Parti döneminde.
Evet.
Ama şimdi böyle değil. Şimdi parası olanların her gittiği ilçelere yardım adı altında, bağış adı altında bir takım miktarları e, önlerine koydukları zaman temayülde de belirli sıralara sıçramaları çok kolay oluyor. Yani bugün paranın yapamayacağı, sermayenin yapamayacağı hiçbir şey yok. Benim gibi, senin gibi gariban biri gidip buraya aday olsa, seni çok sevseler, senin düşünceni benimseseler, sana siz haklısınız da bile deseler, ama parası olan her zaman senin önünde yer alacağı bir sistemin içerisindeyiz.
Evet. İYİ Parti listesinde Manavgatlı siyasetçilerin etkin olduğunu söyleyebilir miyiz? Mesela son sırada da Hatice Avcı var. Eski İYİ Parti Manavgat İlçe Başkanı.
Evet, evet. İlçe başkanı, evet.
Yani üç tane e, Manavgat'tan e, siyasi kişilik var. Peki şeyi sormak istiyorum. Eski il başkanı Sayın Başaran listenin altı ya da yedinci sırasında kendine yer buldu.
Yedinci sırasında.
Bu kadar düşük bir sırada yer almasını neye bağladınız ki? Başaran ailesi de malum yani Antalya siyasetinde ağırlığı olan bir aile.
Ama şudur, siya-, siyasette şu var. Eğer siyasete giriyorsanız hata yapma lüksünüz yoktur. Özel yaşantınıza dikkat etmek zorundasınız.
Evet.
Mehmet Başaran Bey'in işte o başına gelen olay, basına yansıyan e, o talihsiz olay şayet olmasaydı hem il başkanlığını sürdürecek ve il başkanlığından istifa edip milletvekili adayı olarak piyasaya çıkacaktı.
Evet.
E, hem de kendine listenin üst sıralarında yer bulabilirdi.
Evet.
Ama İYİ Parti onu kaybetmeme adına e, bu seçimde yine yedinci sıraya koydu. Partiden de ihraç etmedi, yok da etmedi. Sen şu an burada bekle dedi. Önümüzdeki süreçleri bekle dedi. Ve tekrar değerlendirilmek üzere partideki yerini aldı.
Hızlıca şeye de bir bakalım AK Parti listelerine. Benim ilk dikkatimi çeken İbrahim Aydın oldu. Listelerde ben ismini tesadüf edemedim. Sizce neden İbrahim Aydın yeniden vekil adayı gösterilmedi?
Şimdi hatırlarsanız yine iki hafta önceki programda dedim ki AK Parti'nin listesi kesin gibi dedim.
Hı hı.
AK Parti'nin listesinde çok kuvvetli isimler var dedim.
Evet.
Sadece burada beni tek yanıltan listesi de, listeye kesin gözüyle gireceğini düşündüğüm Sayın Menderes Türel'in listede yer almaması oldu. Ama AK Parti'nin ilk altısına baktığımız zaman Ömer Bey birinci sırada Mevlüt Çavuşoğlu. İkinci sırada yine vazgeçilmez dediğimiz ve bir dönem Recep Tayyip Erdoğan'ın prensi diye lanse edilen Mustafa Köse var ikinci sırasında.
Hı hı.
Bunlar AK Parti'nin Antalya bölgesinde vazgeçemeyeceği isimler. Tuğba Vural Çokal üçüncü sırada kendine yer buldu.
O, o- onu hemen özel olarak <laughs> sormak istiyorum.
Ee,
Kendisi Manavgatlı malum. Ee, geçen seçimlerde başka bir partiden seçildi.
evet. Evet.
AK Parti'ye transfer oldu. Ve Tuğba Vural Çokal aynı İbrahim Aydın gibi Manavgat'ta yerden yere vuruluyor. Çok eleştiriliyor. Sebebi de hastane konusu.
Evet.
Yani kendisi de bir doktor zaten. Hem de sevilen bir doktordu milletvekili olmadan önce. Hatta şunu bile söyleyebiliriz. Yani milletvekili olmadan önce daha popüler bir insandı doktorluğundan dolayı. Ama doktor olmasına rağmen Manavgat'ın en temel sorununun geniş kapsamlı bir hastane olduğunu bilmesine rağmen burada ısrarla bir hastanenin yapılmaması ve projesinin yılan hikayesine dönmesinden dolayı çok fazla eleştiriliyor. Ama bakıyoruz üçüncü sırada aday yapılmış. Şaşırdınız mı?
Hiç şaşırmadım, bekliyordum. Bakın, e, toplumda eleştiriler güzel. Eleştiriler insanı bir noktaya götürür. Tuğba Vural'ı ben çok küçük yaşlarından beri ailesi dolayısıyla tanırım.
Hı hı.
Tuğba belki mecburiyetten e, partisini değiştirip şeye, AK Parti saflarına geçti. Ama doktorluğundan kesinlikle ödün vermez. Bugün halkla en çok iç içe olan siyasilerin başında geliyor. Bugün bile gittiği bütün köylerde sorunları dinlerken bir sağlık taraması da yapar her gittiği yere. Bugün bu özelliğini sürdürüyor. E, Manavgatlı olması bir avantaj. Şu var bakın, her programda diyoruz. E, Manavgatlılık bilinci çok fazla Manavgat'ta. Biz hep bunun adına mikro milliyetçilik diyoruz. Ama yarın bir gün Yarın bir gün bu listelere, e, listelerde bir Manavgatlı olması dolayısıyla e, Tuğba Vural'a da gere, gereken dersi Manavgat verecektir. Özellikle kırsal kesimde. Belirli bir kesim Tuğba Vural Çokal'ı eleştiriyor.
Hı hı.
Ama birçok kırsal kesimdeki birçok kesim de Tuğba Vural Çokal'a çok rahatlıkla oy e, verebilecek kapasiteye sahip. İbrahim Aydın konusuna yine bu programda söylemiştim. Listeye girmeme ihtimali çok yüksek dedim hatırlarsanız. Ama iktidar e, seçim kazanıldığında mutlaka İbrahim Aydın da e, kendi branşı olan Orman Bakanlığı'nda bir Orman Bakanlığı yardımcısı ya da bir e, görevde bulunacaktır.
Evet. Recep Bey, programın sonuna geliyoruz.
Evet.
Yönetmenimiz işaret veriyor.
Ama hiç, tamam ama hiçbir şey konuşmadık da.
Ee, yirmi dakikadır konuşuyorsunuz Recep Bey, en insaf.
<laughs> Ama
Siz söylemek istediğiniz son söz varsa otuz saniye.
evet, demin de söylediğimiz gibi Türkiye çok kritik bir seçime giriyor.
Hı hı.
Ee, Erdoğan gitsin partisi müthiş derecede bir oy alacak gibi görünüyor. Ama yine böyle bıçak sırtı.
Evet.
Çünkü bu kadar ittifakın içerisinde sol partilerin olduğu bir ittifakın e, vereceği oylarla Kemal Kılıçdaroğlu'na destekleri bu Cumhurbaşkanlığı seçimini e, alabilecek gibi görünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ancak milletvekilliği listelerinde sanki e, oy kaybaları sıklıkla yaşanacak.
Hı hı.
Bunu ilerleyen günlerde daha net olarak analiz edebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz Recep Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık yorumlarınız için.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, Güne Yansıyanlar programının sonuna geldik. Önümüzdeki hafta Recep Memeli ile beraber tekrardan yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle. Şimdilik esen kalın.